Dostlar merhaba. Şimdi çıkımımız oldu. Ana kucağına koyacaktık e, civcivlerimizi. Maalesef bazen böyle çarpık ayaklı çıkımlarda olabiliyor ister istemez. Hani ben bunlarla kendim daha öncesinde de yaptığım e, lastikle destek yapıyorum. Hani yıllardır bu şekilde yapıyorum ben. Hani bu şekilde sağlıklı oluyor. Ondan sonra şurada bir boşluk bırakıyorum birazcık. Ya bu bantam bir ırk olduğu için civcivsi küçük bunun. Bunlar biraz daha zahmetli oluyor. Ama e, yani birazcık çabalarsanız sıkıntı olmaz yani. Yapabilirsiniz. Hani bacaklarını çok kasmayacak şekilde şöyle şu aralıklarla şöyle şurayı keselim. Makasımız vardı. Evet, böyle bir şekilde aparat yapıyorum ben. Gördüğünüz şekilde. Bunu şöyle parmağımla ayırıyorum. Ee, hayvanın zarar gelmeyecek şekilde şöyle ayaklarından geçiriyorum. Ondan sonra daha sonra tabi arkadaş kötü bir şey yaptığımızı düşünüyor. Ee, birazcık bize karşılık veriyor da sen yürü diye biz bu aparatı yaptık yani. Bakın şimdi gördüğünüz gibi çarpıklığını e, gidermiş olduk. Zaten bu ayağında bir hafta falan durduğu zaman sıkıntısız, problemsiz bir şekilde e, Allah'ın izniyle e, ayakları zaten kaynıyor. Yürümeye başlıyorlar zaten bir iki gün sonra. Hani şu an yemeyecek kadar, suyunu içecek kadar idare ediyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, daha sonrasında bir hafta sonra lastiği alabilirsiniz. Zaten ayakları kaynadıktan sonra bir hafta sonra şimdilik böyle aşabilir falan. Ama bacaklarının çarpık durmasından iyidir bu şekilde. Ee, bacakları kaynadıktan, ayakları kaynadıktan sonra alırsınız lastiği. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Yani bunu çok bol da yapmayacaksınız, çok sıkı da yapmayacaksınız. Sıkı yaparsanız ayağına geçiremezsiniz. Bol yaparsanız da kendiliğinden çıkıyor. Yani bu şekilde çok az bir boşluk bırakacak şekilde benim gösterdiğim şekilde ayağına geçirebilirsiniz. Böyle sağlıklı. Bunu e, bir hafta sonra aldıktan sonra hayvanınız normal bir şekilde yürümeye başlar.
Yardımcı olabildiysem bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Biz de kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Hani bize de destek olabilirsiniz. Evet dostlar, üç dört gün geçti. Bu bacakları ayrık olan civcivimiz işte gördüğünüz gibi. Ee, şimdi yani kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. Ayakları da zaten kaynamıştır muhtemelen de bir iki gün daha dursun diye biz çıkartmadık. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Yani bunun ölme ihtimali yok. Bayağı suya batmış. Lastik şimdi buna engel oluyor ama bir iki gün daha kaynadıktan sonra artık normal bir şekilde basar.